Değerli basın mensupları, Summa Turizm Yatırımcılığı adına bizleri çok heyecanlandıran Kısıklı Park projemizin lansmanına hoş geldiniz. Ee, Kısıklı Park projesine başlamadan önce sizlere biraz Summa'yı tanıtmak isterim. Summa bin dokuz yüz doksan yılında e, Ankara'da Atakule projesinin yaratıcısı merhum Mete Bora tarafından kuruldu. İlk taahhüt projesi Türkmenistan'da başladı ve daha sonra Moldova, Romanya faaliyetleriyle devam etti. iki bin yedi yılında ikinci jenerasyon olarak göreve başlayan Yönetim Kurulu Başkanımız Selim Bora başkanlığında Libya'dan başlayarak Afrika kıtasına yayıldı. Aralarında Senegal, Ruanda, Benin, Nijer, Ekvator Ginesi, Sierra Leone gibi birçok e, farklı coğrafyada on dört ülkede oteller, ofis binaları, e, kongre merkezleri, stadyumlar, kapalı spor salonları, havaalanları, hastaneler ve buna benzer yüze yakın projeyi anahtar teslim olarak tamamladık. Summa, iki bin dört yılından itibaren her yıl Amerikan Yayın Kuruluşu E N R tarafından yayınlanmakta olan dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası müteahhitler listesinde yer almaktadır. Ayrıca yine aynı yayın kuruluşu tarafından iki defa iki projesi yılın projesi olarak e, ödüle layık görülmüştür. İnşaat taahhüt faaliyetlerinin yanı sıra halen işletmesi de tarafımızda yapılmakta olan üç havaalanı, dört otel, bir alışveriş merkezi, bir hastane yatırımlarıyla beraber birçok konut projesine de imza atarak sektörde adımızı duyurduk. Şu anda halen yurt dışında devam etmekte olan bir havaalanı, bir otel, iki alışveriş merkezi yatırımımızla büyümeye de devam ediyoruz. Bugün buraya toplanma amacımız olan Kısıklı Park projesi, sahip olduğumuz değerleri en iyi şekilde yansıtan projelerimizden biri. Modern aile konseptini benimseyen Kısıklı Park, bölgesel değerlere saygı göstererek çağdaş mimari, sosyal donatılarla zenginleştirilmiş bir yaşam alanı sunuyor. Toplam on sekiz dönüm arazinin üzerinde yükselen, inşaat aşamasında yüzde altmışa ulaştığımız Kısıklı Park sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda kaliteli yaşam standartları, çevresel duyarlılık ve sosyal sorumluluk anlayışımızı bir araya getirerek yaşam tarzını yeniden tanımlayan bir deneyimi simgeliyor.
Şehrin ritmini yakalayan, sürdürülebilir ve çağdaş bir yaşam alanı sunduğumuz Kısıklı Park, bize göre yatırımcısına da büyük, büyük bir kazanç vaat ediyor. Bu projede çevresel etkiyi en aza indirecek bir dizi e, enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik öğesini de e, yer verdik. İstanbul'un yükselen yıldızı olmaya aday Kısıklı Park, geniş sosyal donatıları, yeşil alanları ve çeşitli ulaşım olanakları ile sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda bir yaşam tarzını da temsil ediyor. Summa olarak amacımız, insanların daha iyi bir yaşam sürmelerine olanak sağlayan projeler hayata geçirmek. Sadece yapı inşa etmekle kalmayıp aynı zamanda toplumumuza ve çevremize değer katma taahhüdümüzü vurgulamak isterim. Sürdürülebilir ve sosyal sorumluluk odaklı projelerimizle insanlarımızın yaşam kalitesini arttırmak, çevremize katkıda bulunmak ve toplumumuza fayda sağlamak için çalışıyoruz. Bu noktada siz basın mensuplarımızın ve projemize katkı sağlayan tüm paydaşlarımızın desteğiyle daha nice projelere imza atmaya devam edeceğimize inancımı paylaşıyorum. Summa Turizm Yatırımcılığı olarak her geçen gün daha büyük hedeflere ilerliyoruz. İnşaat sektöründeki deneyimimiz, güçlü projelerimiz ve geleceğe dair vizyonumuzla Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında iz bırakmaya devam edeceğimize inanıyorum. Vakit ayırdığınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Okan Sargın'a bu değerli konuşması için çok teşekkür ederiz. Şimdi ise Kısıklı Park projesinin konseptini ve detaylarını bizlere aktarmak üzere sözü Summa Turizm Yatırımcılığı A Ş Pazarlama ve Kurumsal İletişim Direktörü Meriç Kibar'a bırakıyorum. Sayın Meriç Kibar.
Teşekkürler. Saygıdeğer basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Öncelikle burada bizimle beraber olduğunuz için ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben de sizlere Kısıklı Park'a ait tüm detayları paylaşacağım. Kısıklı Park, Summa'nın tamamıyla sahip olduğu on sekiz dönüm arazi üzerine konumlandırılmış, bölgesine değer katan prestij bir proje. Günümüzde sıkça konuşulan deprem, deprem tehlikesini düşünecek olursak, ilçe bazında yapılan değerlendirmelerde Üsküdar'ın sırtlarında yer alan Kısıklı, güvenlik açısından sağlam zemin yapısıyla öne çıkıyor. Bu faktörden yola çıkarak projemizde doğallığı ön planda tutan bir mimari konsept belirledik. Kısıklı Park'ı sadece bir konut projesi değil, aynı zamanda aile yaşamına uygun, geniş alanlara sahip bir yaşam alanı olarak tasarladık.
Projemizde iki artı birden altı artı bire kadar e, farklı ihtiyaçlara uygun toplamda yüz yetmiş yedi adet daire bulunuyor. Daire büyüklükleri yüz altı metrekareden başlayıp üç yüz elli metrekareye kadar değişiklik gösteriyor. Her bir daire doğal taş cephe sistemi ile inşa edilmiş geniş balkonları, terasları, bahçe ve çatı dubleksleri ile öne çıkıyor. Projede kapalı ve açık yüzme havuzları, kapalı ve açık basket sahası, squash salonu, mini golf, e, kapsamlı bir fitness alanı, çocuk kulübü, seyir terasları, dinlenme alanı alanları ve projeye ait e, sitemize özel beş buçuk dönümlük beş bin beş yüz metrekarelik korusu ile müthiş bir sosyal donatı sunuyoruz. Ayrıca trafiksiz bir peyzaj ile daire tiplerine göre daire başına üç adede kadar katı, kapalı otopark imkanı da sağlıyoruz. Kısıklı Park'ın hemen yanı başında yemyeşil korusu, doğal taş cephe sistemi ile öne çıkan blokları ve arkasında uzanan Çamlıca ormanları yer alıyor. Kısıklı Park sadece daire içinde değil, aynı zamanda ortak alanlarda ve sosyal donatılarda da mutluluk ve huzur içerisinde yaşanabilecek bir proje olarak tasarlandı. Bu düşünceyle projemizi tamamladığımızda tüm vaatlerimizi yerine getiren, sakinlerine benzersiz bir yaşam alanı sunan bir proje olacak. Projemiz Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine tam uygunluk göstererek inşa ediliyor. Bölgenin sağlam bir zemin yapısına sahip olmasının yanı sıra projemizin modern inşaat standartlarına tam uyumlu, güvenli bir yaşam alanı sunma konusundaki önceliğimizdir. Değerli konuklar, lansman sürecinde özel olarak yüzde on indirimle satışa sunulan Kısıklı Park'ta liste daire fiyatlarımız on altı milyon beş yüz bin T L'den başlıyor. Ayrıca kişiselleştirilmiş ödeme imkanları ve anlaşmalı bankalar aracılığıyla sunulan finansman alternatifleri ile projemize olan erişimi daha da kolay hale getiriyoruz. Dairelerimizi iki bin yirmi dört Eylül ayında teslim etmeyi hedefliyoruz. Bu özel projemize ilgilenen tüm değerli yatırımcılarımıza ve geleceğimizin sakinlerine teşekkür ediyoruz. Kısıklı Park'ta hayallerin ötesinde bir yaşam sürmelerini ayrıca diliyoruz. Katılımınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sayın Meriç Kibar'a aktarmış olduğu detaylı ve değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak sözü Kısıklı Park Projesi'nin mimarı Sayın Aybala Öz'e devrediyorum. Sayın Aybala Öz.
Teşekkürler.
Herkese merhaba. Bugün bizimle burada olduğunuz için çok teşekkürler. Ben de oldukça heyecanlıyım çünkü uzun süredir üzerinde çalıştığımız Kısıklı Park Residence projesini bugün sizlerle paylaşıyoruz. Uzun süredir diyorum, üzerini çiziyorum. Gerçekten normal proje süreçlerine göre çok daha uzun mesailer harcadığımız bir proje süreci oldu. Ve en az bizim kadar projenin her noktasının daha iyi çözümlenebilmesi için emek harcayan, çaba sarf eden bir yatırımcı ve işveren vardı yanımızda. Tüm inşaat sürecinde ve projenin sonuna kadar da bu işbirliğimiz devam edecek. Biliyorsunuz ki projemiz İstanbul'un Kısıklı bölgesinde yer alıyor. Kısıklı semti lokasyon olarak çok önemli bir konumda. Hem şehrin merkezinde yer alıyor, hem de bulunduğu yüksek kottan dolayı şehir ve boğaz hattına olabildiğince açık bir panoramaya sahip. Projenin ana fikri yapı bloklarının bulunduğu lokasyon ve topografyasındaki dinamik yapısı sayesinde şehir ve boğaz silüetine oldukça hakim bir şekilde yerleşebilmesiydi. Aynı zamanda şehrin ve semtin dokusuna da uyum sağlamasıydı. Bu yüzden tüm konut birimlerini şehir ve koru, şehir, koru, boğaz veya içeride oluşturulan peyzaj alanlarını görebilecek şekilde yerleştirdik. E, tasarım yaklaşımı oldukça yalın, sade, aynı zamanda işlevsel ve dinamik diyebiliriz. E, projede kullanılan tüm dokular, renkler, malzemeler bu e, mimari dilin bir uzantısı aslında. Ee, yine mimaride gördüğümüz bu hareketli cephe kompozisyonu farklı yaşam stillerine göre çeşitlendirilmiş planların bir şekilde cepheye yansıması aslında. Ve bu konut birimlerinin farklı büyüklüklerde ve planlarda olması farklı yaşam tarzlarında site içerisinde yer almasını sağlıyor. Arazinin bir uzantısı olarak konumlanan mevcut koru alanı aslında içeride oluşturulan peyzaj mimarisi bir referans oluyor. Aynı zamanda da konut yapılarının arasına girerek yeşil dokunun sürekliliğini sağlıyor. Tasarladığımız sosyal alan bir yapı olarak değil de topografyanın altına saklanarak aslında peyzajın devamı olacak nitelikte konumlanıyor. Otopark katları da aynı şekilde tamamen zemin kotunun altında yer alıyor ve bu sayede de site içerisinde peyzaja ve yaya sirkülasyonu olanak sağlıyor. Konut bloklarındaki iç mekanlar mimari stilin bir devamı iken sosyal alanlardaki iç mekanlar daha çok dış mekanlarla ve peyzajla bütünleşerek renkli ve canlı malzemelerle daha dinamik mekanlar haline geliyor.
Ee, özetlemek gerekirse e, bulunduğu doğa ve e, yapılı çevreyle anlamlı ilişki kuran e, Kısıklı Park Residence projesi gerek yerleşim kurgusu, e, gerek içerisinde oluşturulan sosyal alanlarıyla e, ve peyzaj mimarisiyle bölge, bölge için referans bir proje olacağını düşünmekteyim. Teşekkürler.
Sayın Aybala Öz'e de paylaştığı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Değerli basın mensupları, şimdi de toplantımızın soru-cevap bölümüne geldik. Sizlerden ricamız sorularınızı sormadan önce sorunuzu yönelttiğiniz konuşmacımızı, adınızı, soy isminizi ve bağlı olduğunuz kurumu belirtmeniz. Şimdi soruları alalım.
Merhabalar, Gülistan Alagöz, Hürriyet Gazetesi. E, şirketinizin taahhüt işlerindeki tecrübesini gördük yurt dışında. Yurt içinde geliştirici olarak üstlendiğiniz ilk proje bu proje mi? Onu öğrenmek isteriz. Geliştirici pozisyonunda farklı konut projeleri oldu mu? Kısıklı özelinde projenin yatırım değeri konusunda bilgi rica edeceğiz. Bir de malum inşaat sektörü çok durağan bir dönemden geçiyor. Konut satışları zor, inşaat maliyetleri öngörülemiyor. Firmalar aslında oldukça temkinli. Piyasanın bu kadar zorlu olduğu bir dönemde böyle bir proje çıkmanız bir risk miydi? Öngörünüz neydi bu yatırım için? Bunu öğrenmek isterim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi e, Summa sadece dediğim gibi yatırım projelerinin yanı sıra birçok yatırım projesi de e, gerçekleştirdi. Bunların çoğunluğu yurt dışında. Ama e, açılış konuşmamda da yaptığım gibi Türkiye'de aslında e, Atakule projesini gerçekleştiren bir e, kurucular, ortaklarla e, yola çıktık. Biliyorsunuz Atakule projesi Türkiye'de ilk yap işlet devret modeliyle yapıldı. Daha sonra da Ankara'nın sembolü haline geldi. Burada özellikle söylemek istediğim, Summa hep özellikle projelerde yer almak istedi. İnsanlara, topluma faydalı, özelliği olan projeler yaratmak istedi. Bu projemizde özellikle belirtmek isterim, bizim kendi öz malımız, yani arsamız kendimizin ve uzun yıllar üzerinde çalıştık. En doğru projeyi yaratabilmek için çalıştık. Zamanlama açısından ben inanıyorum ki toplumumuz bu çok önemli projeye sahip çıkacaktır. Aile konseptini ön safhada tuttuk. Dairelerimiz iki artı bir ile başlıyor, altı artı bire kadar çıkıyor. Onun için özellikle projelerde bir zamanlama hatası olduğunu zannetmiyorum. Ve burada çünkü yatırımcıya da yaşamayı düşünene de çok büyük bir değer katacağımızı düşünüyorum.
E, maliyetler açısındaki sorunuza gelince de şu anda inşaatımız devam ediyor ve çok e, piyasalar biliyorsunuz hareketli. Onun için o konu daha netleşmedi.